Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Ben Yasemin. Bugün sizlerle yulaflı, tahinli, böyle üzeri bitter çikolatalı böyle mini mini barlar yapacağız. Hazırsanız başlıyorum. Tarifimde neler var? Bir su bardağı ince çekilmiş yulaf, üç yemek kaşığı tahin, üzerine süslemek için kendim evde dövdüğüm fındıklarım var. doksan gram bitterim var. Bitter çikolata ile Hindistan cevizi yağını eriteceğim. Balım var ve kıvamı almak için de su aldım yanıma. Kıvama göre ayarlayacağım. Hadi başlayalım. İşe kasemi yulafla doldurarak başlıyorum. üç yemek kaşığı tahinimi ekledim. bir yemek kaşığı bal. Şimdi bunları güzelce harmanlayacağım. Spatula ile biraz karıştırdıktan sonra şimdi kıvam vermek için çatal kullanmaya geçtim. Yemek kaşığı ile koymam gerekiyor ama ben böyle yine bunu bu sefer böyle göz kararı birer yemek kaşığı, birer yemek kaşığı ilave edeceğim. Böyle elimde top oluncaya kadar, yani hamur oluncaya kadar azar azar su ekleyeceğim içine. Muhtemelen zaten iki üç yemek kaşığında kıvama gelecektir. Şu an bile kıvamı iyi gözüküyor. Ve bir tık daha su ekliyorum. Karışımımız hazır arkadaşlar. İçine iki yemek kaşığı kadar su koydum. Kıvamı aldı. Ben şimdi bunu buzdolabına göndereceğim. O arada bu buzdolabında dinlenirken Hindistan cevizi yağı ile bitter çikolata eriteceğim. Ocağın altını kısık açıyorum. İçine üç yemek kaşığı kadar erimiş Hindistan cevizi yağını koyacağım. Ardından doksan gram bitter çikolatamı koyuyorum. Ve bunlar eriyinceye kadar kısık ateşte yavaş yavaş ara ara karıştıracağım. Bu şekilde bırakıyorum arkadaşlar. Hemen eriyecektir. Gördüğünüz gibi eridi bile. Çok da hızlı donacaktır. Çok kısık ateşte ocağın üzerinde bekleteceğim. Bitter çikolata orada eriye dursun. Ben de bu arada buzdolapta beklediğim karışımıma şekiller vereceğim. Siz istediğiniz şekili verirsiniz. Ben böyle küçük küçük yapacağım. Lokmalar halinde. Bu şekilde hazırlıyorum. Bitter çikolatam hazır. Çok hızlı davranmam gerekiyor bu arada. Çok hızlı donuyor. Ben şimdi böyle içine attım yulafları. İki çatal yardımıyla böyle hemen hızlı hızlı bandırıp fazlasını süzüp tabağa koyuyorum. Yulaf toplarım hazır. Bitter çikolatayı bandırdım. Şimdi üzerine süsleme zamanı geldi. Ben böyle ince dövülmüş fındık kullanıyorum. Siz isterseniz antep fıstığı kullanabilirsiniz. İsterseniz Hindistan ceviziyle süsleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Böyle çok hızlı, çok pratik, sağlıklı bir atıştırmalık oldu. Hepinize afiyet olsun. Sağlıklı günler dilerim.